Bahçeşehir Okulları Alanya kurucusu olan ancak geçen yıl okulla ilişiğini kesen Cihan Baba, son gelişmeler hakkında Alanya Gazeteciler Cemiyeti'nde açıklamalarda bulundu. Cihan Baba şu anda Bahçeşehir Koleji Alanya'nın nerede olduğunu kanuni olarak bilen kimse olmadığını söyledi.
Değerli arkadaşım olarak çağrıda bulunuyorum. Milli Eğitim Müdürü Sayın Hüseyin Er olarak çağrıda bulunuyorum. Korkma kardeşim. Mağdur olan veliler, Alanya halkı seni korur kollar. Korkma, çekinme ya. Görev tanımında bulunan, mevzuata uygun olan işleri yap. Bu mağduriyeti giderecek kudreti göster.
Baba, çünkü iş ticari bir anlaşmazlıktan ziyade planlı bir nitelikli suça doğru evrilmeye başladı. Bu sebeple ben kendim olarak bu durumu vazife kabul edip takip etmekle kalmayacağım, aynı zamanda herkesin bilgilenmesi için gerekli şartları da sağlayacağım dedi. Şu anda Bahçeşehir Koleji Alanya'nın nerede olduğunu bilenin olmadığını söyleyen Baba, şu anda Milli Eğitim Bakanlığı kayıtlarına göre Bahçeşehir Koleji Alanya herkesin bildiği adresinde olması gerektiği, 23 Temmuz 2020 tarihinde içerisinde şirketime ait parası ödenmemiş demirbaşları da alarak tabiri caizse sırra kadem bastı iddiasında bulundu.
Özetlersek koskocaman okul yerinde yok. Veliler mağdur. Benim dışımda bu işi dile getirebilecek birisi de yok. Ben bunun takipçisi olacağım.
Sonuç olarak 3 kişiye çağrıda bulunmak istiyorum diyen Baba adeta açtı ağzını yumdu gözünü ve ellerinde benim anlattıklarımın tam tersi belgeler varsa lütfen kamuoyuyla paylaşsınlar diye rest çekti.
Canlı yayın programında Enver Yücel kendisine bana 20 milyon lira verdiğini söyledi. Ben Sayın Mehmet Ali Dim'den bir ricada bulunuyorum. Sorumlu gazetecilik anlayışıyla bağdaşacak şekilde bu 20 milyon liranın belgesini edinsin, bulsun, kamuoyuyla da paylaşsın. Kimsenin kafasında en ufak bir soru işareti kalmasın. Ben kendimden eminim. Onun için yukarıda saydığım 3 kişi benim söylediklerime itirazları varsa yasal mercilerle benimle ilgili şikayette bulunsunlar.
Baba, birçoğu şahsen benim yarattığım Bahçeşehir Koleji markasına güvenle hareket etmiş ve erken kayıt yaptırmış, paralarını geri alabilmekle ilgili şüpheleri oluşmakla kalmamış, pandemiden kaynaklanan iadelerini dahi alamama kaygısına düşmüşlerdir diyerek velilerin yaşadığı mağduriyeti dile getirdi. Şu anda öğrenci belgesi almak isteyen bir veli, diplomasının aslını talep eden bir mezun öğrenci veya başka bir okula nakil olmak isteyen bir veli karşısında muhatap bulamamaktadır diyen Baba, ama ne gariptir ki velilere gönderilen SMS'le Bahçeşehir Koleji Genel Müdürlüğü kitap satışına başlamıştır. Eğitim duayeni Enver Yücel'in ekibi kanun tanımamazlıkta sınırı aşmış, sadece velileri ve öğrencileri kandırmakla kalmamış, aramızda akdedilen sözleşmeden kaynaklanan gerçekleştirmedikleri ödemelerden dolayı icra işlemleri uygulanan hacizli malları da kaçırmışlardır. Bu kanunen suçtur ve cezası ağırdır dedi.
Beraber Alanya halkı da Hüseyin Er'in görev bilincinden hiçbirimizin şüphesi oluşamaz o zaman.
Geriye bir tek şey kalmaktadır arkadaşlar. Bu adamın ahlakında sorun yok, görev bilincinde sorun yoksa demek ki Hüseyin Er çekinmektedir veya korkmaktadır. Başka hiçbir açıklaması yok.